Evet ve arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda programsız nasıl arka plana fon müziği eklediğini onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi diğer videomuzda da gösterdiğim gibi arkadaşlar, programsız nasıl üç D efektler yapılır, onu e, nasıl bir video montajı onu gösterdim arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar şuradan video düzenleyiciye girelim. Diğer videomuzu izlemiş olanlar e, onu anlayabilirler arkadaşlar. Diğer videomuzda göstermiştim. Video düzenleyicimiz açılsın. Diğer videolarımızı izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videomuzda hatta video düzenleyici artı e, nasıl şey programsız nasıl montaj yapılır, yakınlaştırma, yani Camtasia Studio'dan yak, e, yakınlaştırma artı daha bir sürü şey yap. E, bir tane daha videomuz vardı arkadaşlar. Şimdi gelip e, video projesine girdik. Burada arkadaşlar şimdi kendine gelsin bilgisayarımız. Burada ekle ekleye gireceğiz ama ilk başta şu e, projemizin ismini kuracağız. Şimdi o gelecek, kendi kendine karşımıza çıkacak zaten. Biraz ağır program olduğu için e, yavaş çalışıyor arkadaşlar. Beklemek, sizi de bekletmek zorundayım. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi hemen ismimizi yazalım. Şunu silelim. Ee, videomuzun projesine geleceğin Geleceğin Yıldızları yazalım arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan ekle kısmına gelelim. Ve e, bu bilgisayardan hiçbirini göstermeme gerek yok. Diğer videomuzu izlemiş olmalısınız. Şimdi devam edelim. Gelsin o. Geldi arkadaşlar. Şimdi e, ne alalım ne alalım. Diğer videomuzu, bundan bir önceki videomuzu alalım arkadaşlar. Aç diyelim ve şimdi size nasıl kendi e, şeyinizi hem arka plana bunların kendi vermiş olduğu müzikler, yani fon müzikleri var. Bir de sizin kendi internetten alabileceğiniz müzikler var arkadaşlar. Şimdi dosyalarımızı eklersiniz çünkü birazcık dokuz dakikalık video biraz uzun sürüyor. Artı efektler de var. Geldi arkadaşlar, şunu şuraya sürükleyelim, hiç anlatmaya gerek yok. Bunların hepsini göstermiştim. Şimdi arkadaşlar arka plan müziği artı özel ses var arkadaşlar. Özel sesi ben koymayacağım çünkü telif yiyebiliriz. Geçenlerde bir hesabımda telif yemiştim, ban yemiştim. Hiç uyarmadan direkt ban yemiştim. Arka plan müziği diyelim. Bunlar telifsiz. Ee, iki tık yaptık. Arkadaşlar burada size bir sürü sunuyor. Sizin keyfinize göre. Mesela burada sesini verelim. Arkadaşlar size ses gelmeyebilir. Eğer gelmiyorsa e, üzgünüm arkadaşlar. Hemen açalım.
Bu var arkadaşlar. Benim beğendiğim. Burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. Mesela havuz yansıması. Bir sürü şey var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz iki dakikalıkmış. dokuz dakikalık videomuz e, değilmiş arkadaşlar. Bu yakınlaştırma çıktı. Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi bunları koyabiliyorsunuz. Hemen bir koyalım hatta. E, galiba ben bu videomuza koymamıştım. Bir dinleyelim. Bir dakika, biz mi koyduk yoksa ha, biz koymuşuz arkadaşlar. Şuraya hemen koyalım şunu. Bakın arkadaşlar şimdi geldi. İnşallah size ses geliyordur. Tabii ki arkadaşlar bunun sesi çok yüksek olduğu için sesimiz duyulmayabilir. Şuradan sesi kısabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka plan müziğimiz var. Özel sesi de göstereyim ama tabii ki de ses yükleyemeyeceğim, yoksa telif yeriz. Hemen şuradan ses dosyasını ekle deyip şuradan bilgisayarınızı gösterecek. Buna göstermeme gerek yok zaten. Arkadaşlar şimdi bir dahaki videomuzda yaptığımız videoda nasıl metin eklenir? Yani şu gördüğünüz efekt nasıl eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzu sakın kaçırmayın ki bunları görün arkadaşlar. üç D efektleri gösterdim. Yarın metinleri göstereceğim. Arka plan müziğimizi de gösterdik. Kırpma, bölme, montajlama her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.